Sonsuz şükürler ediyoruz. Elhamdülillah yine bizi bir kandil gecesinde, sevdiği ve razı olduğu bir gecede, sevdiği ve razı olduğu bir ortamda cem eyledi. Bizler elhamdülillah kurtuluş kapısının burası olduğunu bildik, geldik. Allah Celle Celaluhu bugün yapacağımız ibadetlerimizi <coughs> şimdiden kabul eylesin. Rızasına uygun hareket etmeye muvaffak eylesin. Malum bu gece Miraç kandili, Miraç ve İsra diye iki mesele var bu gecede gerçekleşmiş. Yani bu geceyi kandil diye kutlamamızın sebebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan da yedi kat sema daha ötesine, Sidretül Münteha vesaire daha aklımızın hayalimizin almayacağı makamlara, mekanlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkmıştır. Bu gecede, yani bu gece gibi bir gecede. Bu gecenin iki kısmı var. Bir kısmı İsra diyoruz. İsra hakkında sure var. İsra suresi var. Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah Celle Celaluhu'nun. İsra, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Kudüs'e, yani Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geceleyin yaptığı Burak denilen bir, evet, bir hayvanın üzerinde Mekke'den Kudüs'e yaptığı yolculuk İsra'dır. Bu Kur'an ayetiyle sabittir. Bunu inkar küfürdür. Bugün bunun bile, bunun bile inkarında olan ilahiyatçılar var. Neuzübillah. Kur'an ayetiyle sabit. Onu bile eğip bükmeye çalışıyorlar. Neuzübillah. İkinci kısım, Mescid-i Aksa'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sair peygamberlerle görüştü. Hepsine namaz kıldırdı orada. Bu hadiseye İsra diyoruz. Bir de Miraç var. Miraç da o Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan yedi kat semalara yükselmesi, cenneti, cehennemi vesaire Allah Celle Celaluhu'nun büyük ayetlerini gördüğü hadiseye Miraç diyoruz. Bu da meşhur hadislerle sabittir. Bunu inkar eden de <coughs> ehli dalalet, ehli bid'attan olmuş olur. Neuzübillah. Evet, geçen <coughs> senelerde Miraç hadisesini uzun uzun anlattık. O yüzden Miraç hadisesini şöyle kısadan bir geçeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gece ya Ümmü Hani radıyallahu anh'ın evinde ya da e, Kabe-i Şerif'te şöyle gidenler görmüştür. Kabe şöyle kare gibi, şurada ön tarafında yay gibi bir duvar daha var. İnsanlar içine girebiliyorlar. İşte orası aslında Kabe'nin içi. Oraya Hatim kısmı deniyor. Veya Hicri İsmail deniyor oraya. İşte orası Kabe'ye dahildir aslında.
Allah'ın bir ikramı olarak müşrikler o zaman <coughs> Kabe'yi yaparlarken tabi sel, fırtına yıkıldı kaç kere Kabe. Yeniden yapıldı. En son yapıldığında müşriklerin maddi imkanları yetmedi. Kabe'yi daha küçük yaptılar. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın temellerini attığı bölgeyi de o hatim kısmı diye belirttiler. Orası Kabe'nin içi. Tavafı o aradan yapsak tavafımız kabul olmaz. Orada namaz kılsak vallahi Kabe'nin içinde namaz kıldım diye yemin etsek yeminimize kefaret gerekmez. Orası Kabe'nin içi. Ama açıkta kaldı. E bizi kim Kabe'nin içine sokar şimdi, değil mi? Orası elhamdülillah bu ümmete bir Allah'ın lütfu olarak açıkta kalan kısım. İşte Efendimiz ya orada yatıyordu ya da Ümmü Hani radıyallahu anha ki Hazreti Ali Efendimizin kız kardeşinin evinde yatıyordu. Cebrail aleyhisselam geldi, Mi'racı işte İsra'yı yaptıracağını söyledi ve kapının önünde Burak denilen bir hayvana binildi. Gözünün gördüğü yere kadar adımını atabilen bir hayvan. Katırdan küçük, merkepten biraz daha büyük bir hayvan. Onunla Kudüs'e kadar Efendimiz gitti. Daha sonra Kudüs'ten de yedi kat sema, her kat semada meleklerle, ondan sonra Allah'ın peygamberleriyle karşılaştı. Hepsiyle tanıştı. Rabbi ile görüştü. Kimsenin çıkamadığı makamlara çıktı. Allah Celle Celaluhu ile görüştü ve aynı gece içerisinde geriye döndü. Hadise bu. Tabi Hazretimizin tabiriyle, Hazretimizin tabiriyle denizler gibi mürekkep harcatmıştır bu hadise. Denizler gibi mürekkep harcatmıştır alimlere. Miraç neresini anlatalım bu muhteşem gecenin?